Koronavirüs vakalarının en yoğun olduğu bölge haftalardır Karadeniz bölgesi efendim. Birinci sırada Samsun var. Arkadaşımız Serdar İpek dün Sağlık Bakanı'nın paylaştığı rakamların ardından sokağa çıktı ve Samsunlulara sordu. İşte sokaktan izlenimleri.
Korona varmış gibi yaşamıyoruz.
Hani önlem? Hiç önlem yok ki. İnsanlar iç içe.
Kırmızı renkteki Samsun çok yüksek riskli iller arasındaydı, artık listenin başında.
Samsun zirveye oturdu.
Biz zirveyi hep severiz, hiç bırakmak istemeyiz. Görmüş olduğunuz üzere insanlar gündüz hep iç içeyiz zaten. Aynı böyle Galatasaray'la Fenerbahçe gibi olduk. Bir iniyoruz, bir çıkıyoruz ama ikiyi geçmiyoruz. Bir, ikideyiz. Düşmeye niyetimiz yok yani.
Nüfusa göre vaka sayılarının en fazla olduğu bölge hala Karadeniz. yüz bin kişiye düşen vaka sayısında üç yüz kırk sekiz ila ilk sırada Samsun'u Sinop ve Giresun takip ediyor.
Niye böyle oldu? Ee, birincisi insanlar artık e, eski duyarlılık yok. Herkes sosyal mesafeye uymuyor. Ee, ikincisi insanlar artık bunları çok normalleştirdi ve Samsun zirvede artık.
Neden maske yok?
Sağ ol abi, teşekkürler.
Ya zaten şu caddeden belli değil mi öyle? Kalabalık yani, hiç kimse kurallara uymuyor bize dahil. Çünkü Samsun insanı yani dışarı çıkmadan duramıyor.
Çoğu insan çok rahat. Bazı insanlarda maske bile yok ne yazık ki.
Yani sosyal mesafe yok, temizlik, hijyen yok. Yani normaldir Samsun'da böyle olması.
Maskesini insanlar doğru takmıyor. Çenenin altında maskeyle geziyorlar. Çoğu insan zaten yasaklar öncesi kendini motive için gezmeye çalışıyor herhalde. O yüzden böyle kalabalık oluyor.
Zirvede. Niye zirvede? Bilinçsizlikten dolayı. Her gün duyuyoruz, daha yakında koronadan insanlar öldü. Halen de ölüyor hastanede. Bugün bakın bu saatte Mecidiye bu saatte bu şekil. Öğlen de olsa daha be.
Hanımefendinin de maskesi yok, o da gidiyor.
Ha işte ne diyeceksiniz işte? Bir şey söyleseniz tartışacaksınız.
Normal yani. Şaşırıyor musunuz siz? Ben şaşırmıyorum.
Yani insanlar arkadaşlarının evlerine gidiyor, komşularına gidiyor, annelerine gidiyorlar, akraba ziyareti yapıyorlar, cenazelere aktif katılıyorlar.
Samsun'da bugün sokak kısıtlaması var. Vali Zülküf Dağlı sosyal medyadan vatandaşlara zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayalım çağrısı yaptı. Kısıtlamadan muaf olanları da suistimale karşı uyardı.